Eminönü'nden sevgiler Ayşe Hanım. Evet, bugün Eminönü'ndeyiz. Sizin adınıza geldik. Eminönü, Beşiktaş ve tüm İstanbul'da sizin adınıza çekimler yaptık. Tüm İstanbul'un tabiri caizse sizlere birer mesajı var. Fatih Bey herhalde sizin ufak tefek biraz kalbinizi kırmış. Onun adına Fatih Bey son derece sempatik bir şekilde bizlere ulaştı ve sizlere böyle özel bir klip hazırlamamızı rica ettiler. Biz de tüm İstanbul'u dolaştık. Bakalım tüm İstanbul'un, Eminönü'nün, Beşiktaş'ın sizlere nasıl mesajı var? Hep birlikte izleyelim.
Ayşe, Fatih'i affet ne olur.
Sen onun ruh eşisin.
Mutluluk rüzgarları seninle esiyor.
Ayşe, Fatih sensiz nefes bile alamıyormuş.
Ayşe, Fatih'in aklı fikri hep sende.
Ayşe, olur böyle şeyler, arada aşmalısın.
Ayşe, Fatih çok pişman, bize öyle söyledi.
Ayşe diyor, başka da bir şey demiyor.
Onun kalbinde tek senin izin var.
Yok yok, böyle bir aşk sadece masallarda olur.
Saatler Ayşe, günler Ayşe, yıllar Ayşe olmuş onun için.
Ah Ayşe, aman Ayşe, sen ne dersen tamam Ayşe.
Bak benden söylemesi, böyle seven bulunmaz.
Yaptıklarım için af diliyorum senden.
Hayatımı kışa çevirme, ne olur affettim de.
İnat etme artık, yalnızca sen varsın.
Alkol ve gece hayatına paydos.
Camını kapat, hastalanacaksın diye ödüm kopuyor.
Sen sevgisin, yüreğimde taşıdığın.
Sen yüreğimde yanıveren ateşsin.
Sen yüzüne bakmaya doyamadığım.
Dünya için bir insansın ama benim için bütün dünyasın.
Seni çok seviyorum her şeyim.
Bu çocuk sana çok değer veriyor Ayşe.
Fatih'in tek tutkusu sen olmuşsun.
Ayşe, Fatih seni çok seviyor. Fatih'e her konuda güvenebilirsin.
Elleriniz birbirinizden hiç ayrılmasın.
Sen onun biriciğisin.
Ayşe, Fatih sana yaptıklarından dolayı çok çok özür diliyor.
Bak senin için bizleri esir aldılar Ayşe.
Onun için aşk yalnızca seninle yaşamaya değer.
O senin sevginle yaşayabilir.
Ayşe, sen dünyadaki en tatlı sakarsın.
Fatih elinden oyuncağı alınmış gibi hissediyor.
Ayşe boş ver, bu da çok üzgün.
Affet gitsin.
Ayşe, Fatih affet, yoksa çok üzülür. Mahvolur.
Sen onun için en şirin şeysin sen.
Her güne varlığının verdiği huzurla uyanmak istiyor.
Seni görebilmek için adım Minosetçi'ye çıkmış.
Ayşe, Fatih seni çok seviyor.
Kalbimde sanki bir yıldır varsın benle. Yerim yurdum senin kollarında. Beni bir an bile Sensiz bırakmam. Seninle yıllansın aşk kalbimde. Sanki
Sizin aşkınızı duymayan kalmadı.
İmrenir vallahi herkes aşkınıza.
Sen onun kalbinin en derin yerindesin.
Kalplerimiz bir olduktan sonra hepsi hikaye.
Biz böyle bir aşka daha önce hiç tanık olmadık.
Aşk. Aşk.
Aşk.
Aşk. İşte aşk dedikleri bu olsa gerek.
Anayasanın ilk maddesine sizin aşkınız eklenmeli.
Birbirinize çok yakışmışsınız. Bu kadar da olmaz be.
Sizin aşkınız milleti kıskançlıktan çatlatır.
Seninle yıllansın aşk kalbimde. Sanki bir yıldır varsın benle. Yerim yurdum senin kollarında. Beni bir an bile sensiz bırakmam. Seninle yıllansın aşk kalbimde. Sanki bir yıldır varsın benle. Yerim yurdum senin kollarında.
Ayşe bak bakalım sen Fatih'in neyisin?
Sensiz bırakma beni bir an bile sensiz bırakma.
O sensiz yapamıyor.
Ayşe bak Fatih ne olmanı istiyor.
Ayşe, Fatih'in yüzü bir şartla güler.
Onu hep sev. Neden mi?
Ayşe bak bakalım Fatih ne kazanmak istiyor?
Gece gözlüm benim, gemilere bin gel, yine gidersin. Sonbahar rüzgarı kırarken dalları, ayrı düşen yaprak yaşar mı söyle? Olsaydım olsaydım ben yağmur olsaydım, düşseydim bulutlardan, kirpikte dursaydım. Olsaydım olsaydım ben rüzgar olsaydım, esseydim denizlerden, kalbinde uyusaydım. Unutuldum mu ben? Unutuldum mu ben? Seviyorsan bulutları tut gel, yine gidersin.
Unutuldum mu ben? Unutuldum mu ben? Seviyorsan denizleri geç gel, yine gidersin. Seni çok özledim, gece gözlüm benim. Gemilere bin gel, yine gidersin. Sonbahar rüzgarı kırarken dalları, ayrı düşen yaprak yaşar mı söyle? Olsaydım, olsaydım ben yağmur olsaydım. Düşseydim.